Şimdi müjdeleyin, nefret ettirmeyin, zorlaştırmayın, kolaylaştırın diye hadis var. Ayette de o zamanın Bakara suresi 256. ayeti ne diyor? Dinde zorlama yoktur. Yani böyle güzel bir dinimiz var. Böyle güzel bir yani örnek bir dinimiz var. Tüm insanlık için aslında, tüm dinler için.
Evet.
Yani sadece bizim Müslümanlar için değil, tüm insanlara iyiliği öğütleyen, yardımı öğütleyen, kolaylığı öğütleyen bir dinimiz var. Ama geliyorsun görüyorsun günümüzde Müslümanlar sanki sadece kendileri düzgün uyguluyorlar da başkalarını böyle haddi olmadan eleştirme cüretine girişerek insanları dinden soğutuyorlar. Gerçekten bu yorumlar beni çok üzdü. Müslümanlık adına çok üzdü. Yani gerçekten tam da bu noktada Yusuf İstanbul'u sözü çok haklı. Yani Müslümanları ben görseydim İslamiyet'ten önce, onları tanımış olsaydım gerçekten Müslüman olmazdım. Müslümanların bu şeyi çok iyi analiz etmesi lazım. Bu yorumu gerçekten çok iyi analiz etmesi.